Evet. Gel. Tamam gel. Evet, otobüslerimize dezenfekte.
Bir tane daha at Hüseyin. Bir tane daha fazlasını kes.
Başkanım bir şey diyor. Tamam. Evet. Burada daha sağlam olmuş. Buradan bozuk parayla.
Şuraya bir nebze dolusu istiyoruz biz şöyle. Arabalarımız şurada rahatça yıkansın.
Bu virüs salgını başladığından beri Çubuk Belediyemiz bu konuya çok duyarlılık gösterdi. Zaten sivil araçlara da yapıyorlar aynı şeyi. Ama özellikle toplumun kullandığı, vatandaşlarımızın kullandığı bizim özel toplu taşıma araçlarımız, minibüslerimiz, taksilerimiz, servis araçlarımız hepsine de belediyemiz elinden gelen tüm yardımı yaptı. Bugün de yeni çıkan genelgeyle otobüslerin içinde vatandaşların kullanılması için dezenfektan olması gerekiyordu. Allah razı olsun, belediye başkanımız buna da duyarsız kalmadı. Hemen bu konuyla ilgili çalışmalarını başlattı. Bugün de arkadaşlarımıza bunları bağlıyoruz. Vatandaşlarımızın tedirgin olmasına hiç gerek yok. Araçlarımızın hepsi bazen günde iki defa bile dezenfekte ediliyor. Ayrıyetten araçların içi de bizim esnafımız tarafından yine belediyemizin ve odamızın dağıttığı kimyasal dezenfektanlarla el tutulan yerler de içlerinde ayrıca her gün temizleniyor, siliniyor.
Arkadaş bizi de çek de. İyi güzel günlerde yayınla bakalım.
Yok etmez ya.
Hüseyin şuraya ha.
Şunu hani şuralara tutturursak bastıkça aşağı aşağı gider mi?
Destek olsun ha. Tersi oturtmuşsunuz. Evet.
Ee, bu korona on dokuz virüsünden dolayı belediyemizin bize vermiş olduğu hizmetlerden ve halkımıza vermiş olduğu hizmetlerden dolayı belediyemize çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Belediye Başkanımız Baki Demirbaş'a da ayrıyeten teşekkür ediyoruz. İşte araçlarımızın temizliği ve yolcularımızın sağlık durumları için, korona on dokuz virüsüne yakalanmamaları için belediyemiz bayağı bir çalışma yapmıştır. Araçlarımızın içerisindeki dezenfektan e, ma- makinaları olsun, ilaçlamalar, çarşının içerisindeki ilaçlamalarla bize büyük bir hizmet veriyor. Biz de dolayısıyla Çubuk halkına hizmet veriyoruz.